Arkadaşlar TRT1 bağlanmama sorununu hakkında bir video çekmiştim. Çok soru gelmiş o konu hakkında. Kanal nasıl silinecek falan filan diye. Şimdi ok tuşuna bastım. Burada aşağıda yazıyor zaten gelişmiş için yeşil bir tuş var bakın kumandada. Şöyle yeşil bir tuş.
Çözüm
Ona tıkladım.
Mert abi olur bana.
Orada bak kanal, şu anda kanal listesi geldi. Aşağıda yazıyor. Seçenekler için ok tuşuna basacağım. Bakın şurada bir ok tuşu var. Ona bastım. Burada sil var. Sizin için bu kanalı siliyorum tekrardan. Ben dün sorunu düzelttiğim için bu düzeldi ama arkadaşlar ben tekrardan şey yapayım. Sonrasında menü tuşuna tıkladım. Burada
Yumurta kokuyor ya ağzım.
kuruluma geldim. Ok tuşuna bastım. Burada manuel kanal arama. Burada TRT'nin kodu için şunu giriyorum. 11 794, yani 11.794 polarizasyon dikey sembol oranı yanlış hatırlamıyorsam 30.000'de girdim. Şebeke arama devre dışı kalabilir, sorun yok. Sonrasında tekrardan arkadaşlar ok tuşuna bastım. Buradan kanallar yüklenecek. Eğer sizde bir çözüm olmadıysa bunu yapın. Bizde olmadı. İnternetteki çözümler olmadı. Böyle yaptık ve oldu. Şimdi kanallar tekrardan yüklendi. Şimdi TRT'yi geçen sefer 16'ya atmıştı yeniden yüklediğinde. Ben onun için pardon 16'ya tekrardan gidiyorum. 16'ya atmamış bu sefer TRT'yi arkadaşlar. Kaça atmış? TRT'yi kaça atmış? Bakalım. TRT'yi arkadaşlar nereye atmış TRT? 31'e atmış TRT'yi. Şimdi kanalı nasıl tekrardan 1'e taşıyacağız onu anlatıyorum. Buradan tekrardan yeşile geldim gelişmişe. Buradan kanal listesinden tekrardan TRT'nin üzerine geliyorum arkadaşlar. Geldim. Oka bastım. Buradan taşıya geldim. Buradan yeni numara 1. 1 zaten boştaydı az önce TRT'yi birden sildiğimiz için. Tekrardan TRT'ye geldik. İzledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar TRT çalışıyor. Bir sorun yok. Arkadaşlar eğer işinize yaradıysa bana abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Gerçekten bana çok yardımcı olursunuz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. İyi günler. Umarım sorunuz çözülmüştür.